Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz Toledo'nun incelemesini çekeceğiz. Hani Toledo'nun sedan kasasını biliyordum da bu kasasını ilk defa gördüm. Hani yapısı bakımından biraz tuhaf duran bir araç. Bakalım Toledo nasıl bir araç, bize neler sunacak, bunların hepsini video içinde konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İncelemeye başlayabiliriz. Şöyle sizlere geniş açıyı alayım, yavaştan başlayalım. Bu arada arkadaşlar hava gerçekten çok soğuk. Şöyle karşıdaki dağları göstereyim. Hani her taraf hala buz içinde. Hani gerçekten çok fena esiyor. Hemen dıştaki incelemeyi bitirip direkt içe geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar aracımız önden tamamen hani Leon'a benziyor. Sadece üst taraftan ufak bir yüksekliği var. Onun dışında tamamen Leon'a benziyor. Arka kısmı hani alışık olduğumuz araçlardan biraz farklı duruyor. Hani göze hitap etmesi açısından biraz alışmanız gerekiyor. Aracımız küçük duruyor ama önden baktığınız zaman böyle yan tarafa geldiğiniz zaman kocaman bir heybetli bir araç olduğunu tamamen hissedebiliyorsunuz. Şu aracımız arkadaşlar Seat Toledo iki bin beş model. Bu sedan hatchback karışımı bir şey olmuş. iki bin beş, iki bin beş model yüz iki beygir, yüz kırk sekiz newton metre torka sahip arkadaşlar. Aracımızın ağırlığı bin dört yüz kilogram, hani büyük ve ağır bir aracın içinde olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu motor ve ağırlıkla birlikte arkadaşlar sıfır yüz hızlanması on iki nokta sekiz saniye. Hani güç konusunda, performans konusunda biraz hani bana zayıf geldi. Araç içinde tabii bunu tam biraz daha açıklayıcı olarak konuşacağız. Ama performans olarak bana biraz zayıf geldi. Şöyle ön tarafa yaklaştığımız zaman önde halojen farlarımız bulunuyor arkadaşlar. Herhangi bir sis farımız maalesef bulunmuyor. Buralar tamamen kapalı geliyor. Ön ızgarası hani Leon'dan alışık olduğumuz gibi büyük ama bunda ekstra bir büyük ön ızgarası bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi hani ön kısmına baktığınız zaman tamamen Leon'a benziyor. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimiz zaman hani çelik jantımıza göre arkadaşlar bu referans modeli giriş paketi olması lazım yanlış değilsem. Şu eski ebatlarını göstereyim sizlere. iki yüz beş elli beş on altı inç ebatında jant lastiğimiz kullanılmış. Sinyallerimiz çamurluk üstünde bulunuyor arkadaşlar. Hani standart bir donanım olmasına rağmen araçta mesela bazı değişiklikler var. Araçta sabitleme yok ama, ama araçta katlanır aynamız mevcut arkadaşlar. Şöyle değişiklik yapalım. Arkadan başlayalım. Öne doğru gidelim. Çünkü hava gerçekten çok soğuk ve çok esiyor. İşte dediğim gibi arkası hani biraz göze hitap etmesi açısından biraz farklı duruyor. Hani şöyle göstereyim, biraz şurada bir bombeleşme var. Küçük bir camımız kullanılıyor. Şöyle bagajı açalım. Hani gerçekten e, büyük bir bagajı olduğunu söyleyebilirim. Hani şöyle bunu kaldırayım. Hani beş litre gibi bagaj hacmi var. Koltuğa yattığınız zaman ekstra bir alan da size yapılıyor. Hani arka kısmı yalıtıma bayağı önem verilmiş. Şurada ki halı kalitesi gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada eşyaların hareket etmesinde ufak çıtılarımız kullanılmış. Altta e, normalde stepne aracımız L P G olduğundan altta L P G var. Ama şöyle bir artısı var bunun arkadaşlar. Hani lastik kısmına ulaştığın zaman da bir halı kaplı olarak geliyor. Şöyle bunu kaldırdığım zaman da altta halımız bu, yani iki, iki tane katman kullanımdan dolayı yalıtım konusunda gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani bunu bir alt kata indirdiği zaman daha, daha büyük bir bagaja sahip olabiliyorsunuz. Hani sol tarafta aynı şekilde burada ceplerimiz bulunuyor. Tamamen hani aile için tasarlanmış bir araç olduğunu söyleyebilirim. Hani bunun bagajı şöyle değişik açıyor arkadaşlar. Hani alış, alıştığımız gibi normalde bu şekilde amasörleri bulunuyor ama bundan yukarıdan aşağı olacak şekilde amasörlerimiz bulunuyor. Hani buralar tamamen halı kaplı olarak geliyor. Herhangi bir elektriğimiz yok maalesef. Burada tutup indirebiliyoruz. Hani bagajı biraz bana ağır geldi diyebilirim.
Şu arka tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar, hani arka kapıları hani tamamen hafif ama kapı kapattığınız zaman tok bir kapı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Buralar tamamen sert plastikten oluşuyor arkadaşlar. Hani deri görünümü verilmeye çalışmış. Buralar kumaş kaplı. Burası da altı sert plastikten oluşuyor. Burada ufak bir gözümüz var. Ar işte arka kısmı arkadaşlar gerçekten çok büyük ve ferah bir olduğu yer olduğunu söyleyebilirim. Burada iki tane küçük baraklığımız kullanılmış. Şöyle yavaştan aracın içine geçelim. Hani şu arkadaşlar yaslanarak oturum, bayağı bir yaslandım. Hani aradaki diz mesafesini görebiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de aynı şekilde. Hani şöyle uzunca ve yüksek bir baş <coughs> affedersiniz. Baş mesafeniz olduğunu söyleyebilirim. Burada ufak bir gözümüz var arkadaşlar. Altta çakmaklık çıkışımız bulunuyor. Şöyle arkadan ön tarafa benim gözümden bakış bu şekilde. Hemen size baş mesafesini gösteriyorum. Yani şöyle baş mesafesini göstereyim size arkadaşlar. Arka taraf biraz daha basık olmasına rağmen hani aradaki mesafeyi görebiliyorsunuz. Gerçekten büyük bir baş mesafesi olduğunu söyleyebilirim. Her üç tarafta da arkadaşlar kapı tamaklarımız bulunuyor. Aynı zamanda arkada askılıklarımız bulunuyor. Araçta kolçak yok gibi arkadaşlar. Burada tuhaf bir tasarım var. Bu nasıl olduğunu tam olarak çözemedim. Hani şöyle arka kısmında yan destekleri gayet iyi sardığını söyleyebilirim. Üç tarafta da aynı zamanda kafalımız bulunuyor. Şöyle bir orta kısma geldiğimiz zaman hani büyükçe bir şaft tünelimiz var arkadaşlar. Ön çeker olmasına rağmen hani bu kadar büyük bir şaft tüneli olmasını beklemezdim. Ama arkada oturanlar da hani koltuğu biraz şişme olmasına rağmen hani bu şekilde uzun yollarda rahatça seyahat edebilirsiniz. Ama tek sıkıntı ne olur? Bacağınız bu şekilde biraz havada olur. Bir süre sonra biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arka koltuklarda koltuk arkası gözlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Aracın ön tarafında da daha çok e, karbon görünüme detay verilmiş arkadaşlar. Şöyle yavaştan ön tarafa geçelim. Arkadan açıklarım bu kadar. Dört camımız da tam otomatik olarak çalışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle hemen ön tarafa doğru geçelim. Hani ön tarafta arkasıyla hemen aynı şekilde arkadaşlar. Buralar tamamen sert plastikten oluşuyor. Metalik kapışma, kapama kolumuz burada. Dört camımız tam otomatik. Bu da zamanın verdiği yorgunlukla biraz aşınmış. Hani ben kapı otomatiğinin bu şeklini daha çok seviyorum. Hani böyle tutup kapıyı hissedip kapattığın zaman daha çok benim hoşuma gidiyor. Hani şurada ön tarafta arkaya nazaran biraz daha büyük bir cebimiz bulunuyor arkadaşlar. Aracımızda derinlik, yükseklik, bel ayarı manuel olarak yapabiliyorsunuz. Şöyle yavaştan aracın içine geçelim. Koltuğu tam arkaya çekeyim. Arkadaşlar aracın içini göstereyim. Hani ön kısım bu tarafa kadar hani biraz daha küçük olsaydı tamamen Leon'u andırıyor. Leon'un direksiyonu bulunuyor. Aracımızda herhangi bir iç dizaynımız otomatik olarak yok arkadaşlar. Şurada hani bu çok sevdiğim bir detay. Burada gözlük yerimiz bulunuyor. İçi de tamamen halı süet tarzı bir şeyle kaplı arkadaşlar. Aracımızda herhangi bir otomatik silecek, otomatik far ayarı maalesef bulunmuyor. Far yükseklik ayarını ve far ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Hani bunu daha dolu paketini aldığın zaman hız sabitleme, limitleme geliyor arkadaşlar. Çift taraflı klima ünitemiz geliyor ama bizim standart paket olduğundan dolayı arkadaşlar manuel olarak geliyor. Burada küçük bir teybimiz var. Bu standart olarak geliyor. Hani küçük multimedya ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bluetooth'umuz maalesef bulunmuyor.
Burada hani büyükçe bir gözümüz bulunuyor arkadaşlar. İki tane bardaklığımız mevcut. Aracımızda P G tuşu burada. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Burada dörtlü flaşlarımız bulunuyor arkadaşlar. Aracımız beş ileri manuel olarak geliyor. Hani standart paket arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim. Katlayayım aynaları. Şu an kontağı açık olmadığı için katlanmıyor. Şöyle bir takalım. Şöyle kontağı açmadan anahtarına göstereyim. Yani normal V A G grubunda alışık olduğumuz standart anahtarı geliyor. Şu anahtarı takıp bir yarım kontak yapalım. Şu yarım kontağımızı yaptık arkadaşlar. Hani şöyle bunu çevirdiğim zaman hani şöyle göstereyim. Aynalarımız otomatik olarak katlıyor. Hani bunun yerine hız sabitleme ve limitleme olsaydı daha iyi olur diyorum. Hani şöyle aynalarımız açılıyor. Hani araçta benim tuhaf gördüğüm şeylerden biri arkadaşlar, hani karbon görünüme çok fazla yer verilmiş. Hani göğsün komple karbon görünüm olarak geliyor. Hani şöyle kolçağını göstereyim. Kolçağımızda belli oluyor mu bilmiyorum. Karbon görünüme yer verilmiş. Kolçağa gelmiş. Şöyle kolçağı da açalım. Kolçağımız iki gözden oluşuyor arkadaşlar. Hani bu üst tarafta ıvır zıvır eşyalarınızı koymak için. Alt tarafta ise yani daha büyük bir gözümüz bulunuyor. İçeri daha çok eşya sığdırabiliyorsunuz. Aracımızda T C S off tuşumuz burada bulunuyor arkadaşlar. Kapı açma, kilitleme tuşumuz burada bulunuyor. Hani burada eski tip bir multimedyamız bulunuyor. Hani bunu daha sonradan akıllı ekranlar takabiliyorsunuz. Direksiyon üstünde herhangi bir tuşumuz bulunmuyor arkadaşlar. Şöyle bir torpidosunu açalım. Bakalım torpidosunu ne karşılıyor bizi. Herhangi bir yavaşlatma bulunuyor. Aynı zamanda torpidomuzda karbon detayı yer verilmiş. Hani burada çok büyük olmayan bir torpidomuz var. Hani biraz daha büyük olmasını beklerdim. Hani bu kadar büyük bir cüsseli araca bu torpido biraz küçük kalmış diyebilirim. Hani şöyle kapatalım. Yani genel olarak arkadaşlar e, Toledo'nun işi bu şekildeydi. Hani son olarak bunları da göstereyim. Işıklı olmayan makyaj aynalarımız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle kadranları da son olarak size göstereyim. Hani kadran ışıklarımız kırmızı olarak yanıyor. Hani ben bu kadarını çok sevemiyorum arkadaşlar. Hani devir göstergesi e, orta kısımda kalıyor. Hani biraz daha büyük olsaydı hani göze daha çok hitap eder. Hani bu kadar e, benzin ve hararet göstergesi biraz daha küçük olsaydı, devir daha büyük olsaydı daha göze hitap ederdi. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor. Hani genel olarak arkadaşlar Toledo'nun içi bu şekildeydi. İsterseniz son bir sefer dışını gösterip yavaştan sürüşe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şöyle yavaştan sürüşe başlayabiliriz. Şöyle klimayı biraz kısacağım. Hani şimdi aracın içine geçtiğin zaman hani belirgin olarak camın büyüklüğünü hissedebiliyorsunuz. Göğsün uzunluğunu, büyüklüğünü hissedebiliyorsunuz. Hani bu araca sadece bu aynalar biraz küçük kalmış. Hani daha büyük bir ayna olmasını isterdim. Hani aracın her tarafına hakimsiniz. Hani şöyle vites geçişleri olsun. Gerçekten çok güzel, tık diye yerini buluyor.
Yani biraz akşam saatlerine kaldık. Biraz burada trafik olabilir. Ve hava gerçekten çok soğuk. Şu an eksi hemen hemen bir derece. Şöyle sinyalimizi verip yavaştan başlayalım. Güneş tam karşıdan vuruyor. Umarım açı rahatsız etmiyordur sizi. Şimdi aracın içine bindiğiniz zaman arkadaşlar, dediğim gibi aracın her tarafına hakimsiniz. Direksiyon hakimiyeti biraz iyi. Hani şöyle biraz iyi. Hani virajlara girdiğiniz zaman arkadaşlar araç biraz yatıyor ve yüksek hızlarda direksiyon biraz yumuşak kalıyor. Hani biraz daha sertleşmesini isterdim. Hani şöyle biraz hızlanalım. Aracımız beşinci vites arkadaşlar. Şu an altmışla gidiyoruz. Bizim buradaki yokuşu biliyorsunuz. Şöyle biraz daha vites düşüreceğim. Yani aracımız yüz iki beygir, dediğim gibi yüz kırk sekiz Newton metre torka sahip. Yani çekişi bana bir tık düşük, yani hani bayağı bir devir çevirmeniz gerekiyor aracın hızlanması için. Hani şöyle beşe attım. Şimdi indireyim çünkü hani engel de olmuyor. Şu anda bu yokuşu yüz yirmi ile bitirdik. Hani ortalama dört bin devir üzerinde gidiyoruz. Aracın arkadaşlar yalıtımından bahsedeyim sizlere. Şöyle sağa geçelim. Hani yalıtım olarak beni şaşırttı. Hani bu kadar büyük bir aracın içinde yol sesi yok denecek daha. Şu an hani yüz on yüz yirmi ile gidiyoruz. Ona rağmen hani içeri gürültüler kopmuyor. Aşırı bir rüzgar sesi yok. Aşırı bir yol sesi yok. Yani sadece yüz yirmiden yüz yirmi geçtikten sonra hafif olarak buradan bir rüzgar sesi alıyor. Hani onun dışında rahatsız edici bir şey yok. Virajlara girdiğin zaman e, hafif araç hani yanakların üzerine binme yapıyor. Biraz yatıyor. O biraz korkutuyor. Onun dışında çok bir şey yok. Hani şöyle biraz gazına basalım, ileri ufak bir virajımız var, ona da bakmış oluruz. Yani şöyle yüz otuza giderken devir oranında bahsedeyim. dört bin yüz devirde gidiyorsunuz. Hani otoban hızlarına gelelim. Hani yüz yirmi ile giderken üç bin yedi yüz devir bandına gidiyor. Hani devir oranı biraz yüksek. Hani ona rağmen aşırı bir rüzgar sesi yok. Hani şöyle biraz daha hızlanalım. Şu an ayağım dipte. yüz kırk olduk. Hani değil mi direksiyon, hani geçen sezon videosunda bahsettiğim gibi yumuşak kalıyor. Bu biraz korkutucu oluyor. Hani şöyle yüz altmışa giderken hani biraz daha hızlanalım. Ne olmuş buraya ya? Altı kasa döküşmüş arkadaşlar. Allah'tan sağ müsait de kendimizi biraz sağa attık.
Yani şöyle biraz daha hızlanalım. Hani yüz otuza giderken arkadaşlar çok hafif bir motor hırıltısı var. O da derinlerde geliyor. Hani çok rahatsız etmiyor sizi. Hani bu kamyondan düşüyor galiba. Hani dikkat etmiyorsunuz abi. Dikkat etmeniz gerekiyor. Hani orada başka büyük bir şey olabilir. Daha büyük bir kasa olabilir. Hani araç biraz yüksek onu telafi etti de. Hani biraz alçak olsaydı hani tamponu falan bırakırdık. Hani yanlış yapıyorlar. Güvenlik önlemini almıyorlar. Hani böyle insanlara ceza kesilecek ya, akıllansınlar. Gerçekten hani insan hayatı bu kadar ucuz olmaması gerekiyor. Hani ne diyeceksin ki bu tarz insanlara? Hani burada yine yavaştan sağa geçelim. Her zamanki yolumuza devam edelim. Hani gerçekten bu kadar bir insanın bu kadar sorumsuz olmaması gerekiyor. Hani tırcıdan mı çıkmış bilmiyorum ama hani arkanda kasadan bir şey düştüğü zaman hani sağa çek, müsait bir yere dur, onu kaldır. Hani daha başka bir araç olabilir. Daha alçak bir araç olabilir doğru. En azından hani bir şey de diyemiyorsun ki. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Hani şu araçta motor ışığımız yanıyor arkadaşlar. Yani önemli bir şeyden yanmıyor. Bunu A vitesi çıkmış yerinden. Ondan dolayı yanıyor. Onu sildirmeyi unuttuk. Şimdi bu motorun arkadaşlar bir altı F S I olması gerekiyor. Hani çok ufak, hani böyle yüksek devirlerde gazı bıraktığında hani blow off gibi sesi var. Hani böyle uf diye bir ses geliyor. Hani şöyle buradaki dönüşümüze girelim. Hani dediğim gibi araç hafif yatıyor ama sizi korkut. Hani böyle aşırı derece bir korkutmuyor. Sadece hafif yanakların üstüne oturuyor. Hani şu dört bin devirden sonra ses geliyor mu bilmiyorum ama hani blow off varmış ki bir ses geliyor araçtan. Yani şöyle tekrardan gaza oturdum. Hani altı bin devire kadar çeviriyor arkadaşlar. altı bin devirden sonra maalesef çevirmiyor. Ama şöyle bir şey, çekiş konusunda sizi üzer mi? Hani şehir içinde üzmez. Hani uzun yola çok aşırı bir performans aramıyorsanız hani sizi üzmez ama ben uzun yolda yüz seksen, yüz doksan, iki yüz basmak istiyorum. Hani gerektiği zaman soluma girip hızlıca gitmek istiyorum derseniz hani bu araç size göre değil. Hani biraz sizi performans konusunda üzer. Hani tamamen aile aracı üzerine yapılmış bir araç olduğunu söyleyebilirim. Hani süspansiyonu gerçekten <coughs> affedersiniz, yumuşak, hani çukurlara gördüğünüz az önce gördüğünüz gibi hani böyle yaylanarak gidiyorsunuz. Hani şehir içinde size rahat, takur tukur kütür çalışmayan bir süspansiyon yapısı var olduğunu söyleyebilirim. Hani şöyle yüze giderken dahi ortalama üç bin devirde gidiyorsunuz. Hani devir oranı biraz daha iyi olsa, hani böyle yüzde iki bin beş yüz devir bandına gitseydi hani daha iyi olur. Sonuçta eski bir araca biniyoruz. Araç altı istiyor ama maalesef altımız yok. Hani ileride sıfır yüz yapar mıyız? Bilmiyorum, bakalım yol müsait olursa bir sıfır yüzümüzü yaparız. Hani bu aracı alan insan yani çok hani sıfır yüze bakacak bir şey olmaz.
Yani aracın her tarafına dediğim gibi genel olarak hakimsiniz. Hani bu araç alınır mı? Hani şöyle piyasasına genel olarak baktım. Hani üç yüz üç yüz elli bin bandında dolaşıyor. Hani piyasası Türkiye'de hani bu araç çok fazla yok. Hani ilanlarda bir ortalama yirmi yirmi beş tane olması lazım. Şöyle sola geçelim. Bir yirmi yirmi beş tane olması lazım. Hani genelde kullananlar da aile aracı olarak kullanıyor. Hani arkası geniş, ferah, ön tarafı da geniş, ferah dedim yani. Aracın her tarafına hakimsiniz. Şöyle klimamızı kapatalım. Yani hani uzun bir süre satmayı düşünmeyecekseniz hani alınır. Yakıt tüketimi arkadaşlar şehir içi yani on on iki litre bandında bir yakıt tüketimi var. Hani yakıtı biraz fazla. Hani uzun yolda sekiz litreye kadar da düşebiliyor. Yani şöyle önümüz boş, gene bir oturdum. Hani gaza oturduğum zaman tatlı bir motor hırıltısı geliyor. Yani şurada bir gene gidelim. Hani böyle ahım şahım sizi yaslayıp gitmiyor ama gidiyor. Hani şöyle yüz elliye gidiyorum. Hani ön taraftaki cam büyüklüğünden dolayı rüzgar sesi arttı. Ama dediğim gibi yani şaşırdığım bir konu şey, motor sesi gene hani çok fazla artmıyor. Hani normalde bir altı atmosferik bir araçta hani bu devirlere dört bin beş yüz devir bandında hani motor kucağınıza gidiyorsunuz ama bunda böyle aşırı bir ses yok. Sadece belirgin olan dediğim gibi rüzgar sesi arkadaşlar. Hani gene oturdum. Yani araç gidiyor ama böyle Citroen videosunu hatırlayanlar vardır belki hani. Araç gidiyor ama gittiğini hissettirmiyor. Hani böyle ufak ufak milim milim hızlanıyor. Yani bunlar şöyle bu camın etkisinden dolayı mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Araçta seksene giderken de hani şerit çizgileri aynı. yüz altmış yüz yetmişe giderken de aynı, yani size hızlı hissettirmeyen bir araç. Hani bu bazen iyi diyorlar, bazı iyi, iyi diyen bazıları iyi değil diyor. Hani bana göre iyi olmayan bir şey. Çünkü hani sonuçta yüz altmış yüz yetmiş bizim ülkede hani düşük olan bir hız değil. Yani şuradaki dönüşe mesela bir gidelim. Yani araçta sadece hafif yatma var. Onun dışında hani arkasını koparacakmış gibi durmuyor. Önden kayacakmış gibi his vermiyor. Yani şöyle üzerime buradaki dönümü çok keskin virajlar değil bunlar biliyorum ama en azından aracın ne yapabileceğini az çok size biliyorsunuz. Yani şöyle bir boşa atalım. Bir ses dinleyelim yüz yirmi ile giderken. Hani yol sesi yok denecek kadar az gene dediğim gibi. Sadece hafif rüzgar sesi var arkadaşlar. Hani bu V A G grubunda arkadaşlar biliyorsunuz pedal hani yukarıdan gelmiyor, bu şekilde basmalı olarak geliyor. V A G grubunu bilenler bilir. E bunun şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Hani paspas uzun olduğu zaman bazen pedalın alt kısmına gelebiliyor. Hani siz farkında olmasanız dahi araç kendi kendine gaz verebiliyor. Hani bu gerçekten çok tehlikeli bir durum. Hani bizim bir Leon daha vardı. Onda bu durumu yaşamıştım ben. Araç otomatik tezi. Hani araç normal duruyordu ışıklarda. Hani ayağımı geri çektim. Hani pedal direkt üstüne geldiğinden dolayı Hani direkt gaz yeme durumu oldu. Hani bu paspaslarınız büyükse arkadaşlar bunlardan bir beden daha küçük paspas almanızı öneririm. Genel olarak arkadaşlar Toledo'nun videosu bu, bu şekildeydi. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video haline gelmiştir. Hani şu kapı direği biraz görüşü engelliyor. Hani genel olarak sevdiğim bir, hani beğendiğim bir araç oldu bu. Hani tamamen aileye hitap eden bir araç. Hani son bir sefer genel sesini dinleteyim sizlere. Hani dört binden sonra çok güzel bir motor hırıltısı geliyor. Hani bu çok tatlı olan insanı bastıkça basası geliyor bununla. Yani genel olarak arkadaşlar dediğim gibi videomuz bu şekildeydi. Umarım keyifli izleyeceğim bir video haline gelmiştir. Hani çekmemi istediğiniz başka araçlar olur, incelememi isteyeceğiniz araçlar olur. Varsa bunları video içinde yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Hani Toledo'yu kullanan var mı aranızda? Hani nasıl bir araç, herhangi bir kronik sıkıntısı var mı yok mu? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Ben de yorumlarda olacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.